Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün asgari ücret hakkında konuşmak istiyorum. Tabii ki daha zam oranları belli değil fakat hepimiz tepkimizi gösterelim ki milletvekillerimiz, bu asgari ücreti belirleyecek olan kişiler halimizi az çok anlasınlar, tepkili olduğumuzu anlasınlar. Ve ben kendi giderlerimi hesapladım. Kendi giderlerimi en uygun şekilde orta halli ve içine bazı şeyleri katmayarak hesapladım. Bunları dedim size de söylemek istiyorum, aktarmak istiyorum arkadaşlar. Ve aktardıktan sonra bu videoyu eğer izliyorsanız videoyu izledikten sonra sonunda paylaşıp kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Muhakkak sizin de dur demenizi istiyorum bu duruma. Şimdi kira bedeli 12.000 TL, elektrik bedeli 400 TL, su bedeli 250 TL, doğalgaz 750 TL, telefon 300 TL, alışveriş 3000 TL, en uygunu o da. Sabah işe giderken 2 poğaça bir çay bir ay boyunca 1000 TL, bir aylık sigara masrafım 1600 TL. Bunların içinde kıyafet, ayakkabı dahil hiçbir şey yok. Sosyal aktivite hiçbir şey yok arkadaşlar. Totalde de 19.300 TL'ye mukabele ediyor. Şu an asgari ücret 11.400 TL arkadaşlar. Konuşulan rakamlar ise komedi. 15 ile 17.000 arasında rakam konuşuluyor. Ama ona göre benim masrafım 19.300 TL. Ve asgari ücret 17.000 TL yapsan ne olur? Benim aylık giderim sadece zaten 19.300 TL. Ve bekarım. Evli olup çocuğum olduğunu düşünürsek bu masraflar bir kat daha artacak. O yüzden evlenemiyor gençler. Gençlerin önünü açın, yol verin, asgari ücrete adil bir zam yapın.